Bir varmış, bir yokmuş. Uçsuz bucaksız yeşil çayırların ortasında pofuduk kuyruğu ve kocaman kulaklarıyla sevimli bir tavşan yaşarmış. Adı Mino'ymuş. Mino çok meraklı ve öğrenmeyi seven bir tavşanmış. Bir sabah güneş gökyüzüne yeni yükselmişken Mino yuvasının önünde parlayan bir şey görmüş. Çimenlerin arasında küçücük, ışıl ışıl bir değnek duruyormuş. Mino onu eline alıp dikkatlice incelemiş. Hemen değneği sallayıp "Abrakadabra" diye bağırmış. Ama hiçbir şey olmamış. Mino biraz üzülmüş ama pes etmemiş. O sırada yakınlardan ağlama sesi duymuş. "Ne oldu? Neden üzgünsün? Kanadımı incittim. Uçamıyorum" demiş. "Merak etme, iyileşeceksin" diyerek onu teselli etmiş. Sihirli değnek parlamaya başlamış. Önce hafifçe titremiş. Sonra etrafı altın rengi ışıklarla kaplanmış. Bir gün küçük bir kurbağa sudan çıkmaya çalışmış ama kaygan taşlara takılmış. Mino ona zıplamayı öğretmiş. Bir başka gün örümcek ağını yanlış örmüş ve ağ kopmuş. Mino ona ağını tamir etmesi için yardım etmiş. Ve her seferinde sihirli değnek ışıl ışıl parlamış. Sonunda Mino çok önemli bir şey öğrenmiş. Gerçek sihir iyilik yapmakmış. O günden sonra Mino herkesin en sevdiği dostu olmuş. Çünkü her zaman yardım eder, destek olur ve kalbini açarmış. Ve böylece mutlu bir şekilde sonsuz çayırların içinde yaşamaya devam etmiş.